Evet, İzmir Büyükşehir Belediyesi sahili yapacaktı. İşte gördüğünüz gibi bordürleri döşedi. Pandemi yasaklarının bitmesinden sonra buradaki esnaf büyük bir hevesle dükkanını açtı ama gördüğünüz gibi maalesef yol yapılmadığından burada böyle berbat bir görüntü var. Berbat bir görüntü var. <coughs> Arabalar gelemiyor, vatandaşlar gelemiyor. Buralarda sık sık vatandaşların düştüğü gözleniyor. Evet, şimdi de arabamızla Girlen tarafına doğru gidiyoruz ama işte gördüğünüz gibi yolun durumu bu. Bakın vatandaşların yürürken nasıl zorluk çektiklerini görüyorsunuz. Maalesef Büyükşehir Belediyesi burada adeta esnafa ceza verilmiş gibi, ceza verilmiş gibi. Evet. Ne kadar büyük bir zorlukta geçtiğimizi görüyorsunuz. Ve burada kafeler bomboş. Niye bomboş? Vatandaş buraya gelemiyor. Arabasıyla gelip buradaki kafelerde oturamıyor. Oturamıyor. Böyle işte gördüğünüz gibi kafeteryalar maalesef bomboş. Ve yolun durumunu da izliyorsunuz. Arabadan çekim yaptığımız için zaman zaman kaymalar oluyor. Ve evet. Şimdi girişe doğru, Girlen girişine doğru gidiyoruz ama maalesef burada gördüğünüz gibi kafelerin tamamı bomboş. Cumartesi, pazar günü sokağa çıkma yasağı yok ama yasak yok. Vatandaş gelecek ama işte vatandaşın nereye oturacağı, nasıl hizmet alacağı belli değil. Belli değil.
Evet, belirttiğimiz gibi görüyorsunuz, kafeteryalar bomboş, araçlar geri dönüyor ve esnaf burada güç durumda. Büyükşehir Belediyesi'nin bir an önce bu yolu bitirmesini ve kullanılacak hale getirmesini istiyoruz. Esnaf da onu istiyor, vatandaş da onu istiyor. Ama işte maalesef vatandaş böyle tek tük geliyor. Pandemiden sonra Sığacık sahil esnafına bir darbede Büyükşehir Belediyesi'nden gelmiş oluyor.